Aa, iki liraya içiyorum ben kanka ya. Bir şey olmaz.
Aa, başlamadan önce şunu demem lazım ki güzelliğime bakın biraz şöyle.
Like atmayı, abone olmayı ve bil, e, abone olmanın yanındaki bildirimleri aç, yani zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Rimelim var mı lan? Evet var. Şöyle bakın. Heh. Tamam. Sizleri çok seviyorum. Ben de, siz de beni çok seviyorsunuz biliyorum. Her neyse. E, yetenekleri kullan. Phoenix. Phoenix. Jet.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sorduğun için çok sağ ol. Ben de çok Aa, ben de çok Aa, ben de çok Aa, ben de çok Aa, ben de çok Aa.
Ben de çok Aa. Ay kız buldum bak.
Beni de bulur musunuz?
İlk kere. Seyit sen de mi kızdın?
Evet o da kız.
Evet.
<laughs> Koru beni, koru beni. Koru beni, koru beni. Ya, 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 ya. Ah! Allah'ım, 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 Allah'ım. Arasına diniz.
Ares bir silah.
Irkçılık yapmayın. Arkadaşlar Odin ve Ares de bir silahtır. Irkçılık yapmayın.
Irkçılık yapmayın.
Sanki sanki bana da öyle geldi bak şu an. Sanki sanki bana da öyle geldi bak şu an. Burada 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 birisi buraya. İyilik perisi
Mübarek.
Bu ne be?
Baba.
Bol bol öpüyorum.
Bol bol öpüyorum. Küçük büyük Eren ailesinden herkese selamlar. Şimdi öncelikle şunu bildirelim. İlk başta, çünkü daha sonra bunlarla uğraşmayalım. Kanalıma
Like atmayı, abone olmayı ve bil, e, abone olmanın yanındaki bildirimleri aç, yani zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yani zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yani zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Yani zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Yani zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın.
sizleri çok seviyorum. Ben de, siz de beni çok seviyorsunuz biliyorum. Her neyse.
Ya piç! Ya piç!
Umut, umutlardan hiçbirinden hayır gelmedi.
Umut. Umutlardan hiçbirinden hayır gelmedi.
Ben insansın. Hayır ben uzaylıyım. Hangi gezegen? Hangi gezegen?
Sen insansın.
Hayır ben uzaylıyım. Stro gezene. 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 Yes yes.
Sage.
Efendim?
Sen videoda Sage.
Yes yes. Efendim?
Sen videoda
Kim tarafından çalıntı be?
Eldorina.
Eldorina.
Kim tarafından çalıntı be?
Eldorina.
Eldorina.
Kim tarafından çalıntı be?
Eldorina.
Eldorina.
Adam video deyince gaza Evet fark ettim.
Adam video deyince gaza gel.
Evet fark ettim. Oy. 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 Oy.
İki kişi birden bir insana dalınmaz.
İki kişi birden bir insana dalınmaz.
İki kişi birden bir insana dalınmaz. Arkadaşlar Odin ve Ares de bir silahtır. Irkçılık yapmayın. Arkadaşlar bu arada bu videonun hikayesini
İzlemedi, izle, izlemediyseniz
izlemeyi de izle, izlemediyseniz
ben daha demin ne izledim? Boşver.
Ben daha demin ne izledim?
Boş ver. <laughs> Ölüyordum. Hani VALORANT korku oyunu değildi.
Zort.
Zort.
Zort. <laughs>